Udol 2013'te çıktı Tel Ali kanlı macera. Udol 2013'te çıktı Tel Ali kanlı macera. Haydi Tel Ali asla pes etme, savaş, al şu kılıcı, öldür Mutena'yı. Haydi Tel Ali, asla pes etme, savaş, öldür Mutena'yı. Benimle gel ışığa doğru. Durururu durururu ruru rurururu. Yudoy 2013'te çıktı Tel Ali kanlı macera. Udol 2013'te çıktı Tel Ali kanlı macera. Haydi Tel Ali, asla pes etme. Savaş, öldür Mutena'yı. Haydi Tel Ali, asla pes etme. Al şu kılıcı, öldür Mutena'yı. Her şey başladı. Glitchler ler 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 başladı şimdi. Işığa doğru gel. Gel gel dünyama hoş geldin. Din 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 din. Yudoy 2013'te çıktı Tel Ali kanlı macera. Haydi Tel Ali, asla pes etme, al şu kılıcı, öldür Mutena'yı. Başladı kılıçlar ler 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 ler. Işığa doğru gel dünyama hoş geldin. Din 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 din. Din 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 din. Yudoy gelsene John 2013'te çıktı Tel Ali kanlı macera. Haydi Tel Ali, asla pes etme, savaş, al şu kılıcı, öldür Mutena'yı. Hey Doll 2013'te çıktı Tel Ali kanlı macera. Haydi Tel Ali, asla pes etme, savaş, al şu kılıcı, savaş, öldür Mutena'yı. Başladı glitchler, dünyama hoş geldin. Işığa doğru gel. Ama asla umudunu yitirme çünkü bir umut bittiğinde belki başka bir umut gelir. And.